Hepinize merhaba arkadaşlar. Bahçeye geldik. Bugün bahçede modellerimizi açacağız. Bugün güzel araçlarımız var. Yine Japonya'dan gelenler var. Hep birlikte bakalım neler gelmiş.
İlk aracımız altmış sekiz Dodge Charger arkadaşlar. Yine Fast and Furious serisinden. Daha önce görmüştük bu aracı. Oldukça sevdiğim bir model. İkinci modelimiz bu ara biliyorsunuz Tomica'lardan gidiyoruz. Tomica Premium dört numara Mitsubishi Pajero arkadaşlar. Nefis. Gerçekten nefis bir model arkadaşlar. Amortisörlü. Kapılar açılıyor. bir altmış dört ölçek. Mitsubishi Pajero. Altı plastik. Tekerler plastik. Gövde metal. Böyle çimende kalsın. İkinci aracımız Toyota G R Supra. Bu Tomica'ları, Tomica Regular'ları daha doğrusu tamamen lastik değişimi için aldım arkadaşlar. Fiyatları ortalama yüz T L'ye geliyor. Regular'ların kargo vergi dahil. Kutularına bayılıyorum. Bakın bir bölü altmış ölçeğinde. Yine amortisörlü arkadaşlar. Çok güzel bir rengi var. Kan kırmızısı. Buna teker değişimi yaptığımız zaman daha da güzel olacak. Yine Tomica'nın sevdiğim bir özelliği, gövde kırmızı olmasına rağmen bakın bu detayı çok fazla Hot Wheels'te göremezsiniz. Hot Wheels'te olsa Hot Wheels'ı kötülemek amacında değilim. E, stopları boyamazlardı gövde kırmızının bir tonu diye. Bunda ayrıca stopu kırmızıya boyamışlar. İkinci aracımız buydu. Toyota G R Supra. Üçüncü aracımız Lamborghini Veneno. altmış yedi ölçek. Yine bu da çok sevdiğim bir süper spor otomobil. Bakın bunun hatta da poşeti de açılmamış. Diğerleri açık poşette. Yine bu da regular. Bazıları nedense böyle açılmamış poşete koyuyorlar. Lamborghini Veneno arkadaşlar. Harika bir tasarımı var. Şöyle yakından gösterelim. Görüyorsunuz detayları falan. Lamborghini amblemi, arkası stopları yapmamışlar. Yine amortisörlü. Ama bunun tekerlekleri standartlardan küçük biraz. Ölçek altmış yedi olduğu için buna normal bir tekeri bulmakta güçlük çekeceğiz. İstediğim ve beklediğim modellerden biri Toyota Hilux. Hani gündelik araçları böyle yolda karşınıza çıkan araçları almak daha bir keyifli oluyor arkadaşlar. Hilux'u her yerde görebiliyoruz. Tabi Lamborghini her yerde görmek mümkün değil. Ondan dolayıdır ki gündelik hayattaki arabalar daha bir keyifli oluyor. Gördüğünüz güzel bir siyah leş gibi tekerlekler ama gövde on numara. Detaylar çok güzel.
Premium edasında ama regular bu arkadaşlar. Çok şahane. Buna da böyle bir ön koruma barı, arka koruma barı falan yapılırsa, ki biz yapacağız yapılırsa derken, gayet güzel olacak diye düşünüyorum. Ferrari S F doksan Stradale. Dale don dale. İtalya deyince insanın aklına Ferrari geliyor. Harika yarışımız. Kenan Sofuoğlu'nda da var bundan bir tane. Hatta sıfır yüzünü iki nokta sekiz saniye olarak ölçtüğünü söylemişti. Süper bir otomobil. S F doksan Stradale. Bunda şöyle biraz detayına girelim. Stop detayları. Aslında bana biraz Corvette'i de anımsattı stop detayları. İlk çıktığında gördüğümde biraz Corvette aklıma gelmişti. Ama oldukça şahane. Yine arka tekerle ön tekerin boyutu aynı. Ondan dolayı da güzel bir teker eşleştireceğiz buna. Anam uçuyorlar, uçuyorlar. Ne arabalar gelmiş ya. Daha arkadaşlar yolda ne arabalarım var, ne arabalarım var. Daha sizlerle paylaşacağım inanılmaz şahane arabalarım var. Corvette Z R bir. Yine bir Amerikan. Gördüğünüz gibi. Bunun da kapısı açılıyor. Üretici Tomica. Regular model. Arka spoiler plastik. Çoğu Tomica'da olduğu gibi bunda da yine amortisör var. Farlar yapıştırma değil. Plastik farlar. Rengi çok hoş gerçekten. Ben oldukça beğendim. Aston Martin. S U V dünyasına biraz geç de olsa giriş yapan Aston Martin. Lan bıçağı S F'nin üstüne attık ya. Tüh. Meyve bıçağımız arabamızı kesecekti neredeyse. Aracımızı açıyoruz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın kolinin üstüne koydum. Üç ayağı. Ancak böyle bir yer bulabildim bahçede kendime. Onun için kamera açıları falan kusuruma bakmayın. Bu sefer tam teşkilatlı gelmedik. Oo, çok güzelmiş gerçekten. Bayağı bir beğendim bunu arkadaşlar. Rengi gayet güzel. Ortamdaki ışık gayet iyi. Şu an saat beş buçuk civarı. Gördüğünüz Aston Martin D B X oldukça iyi yapılmış. Aslında biraz Porsche'nin izleri de var. Cayenne'in biraz izlerini taşıyor gibi sanki. Ama içinin ferahlığına falan bakarsanız Tomica bunu gayet güzel bizlere vermiş. Çok hoş, çok beğendim, çok şahane. Huhu! Yuhuu!
<laughs> Evet. Nissan Skyline G T R Vespeki Nürburgring. Nürburgring, Nürburgring için hazırlanmış Nissan Skyline G T R'nin aracı arkadaşlar. Bu da premium. Al premium. Al sana premium. on numara beş yıldız. Harika bir mavi. Odaklayalım şöyle. Bakın bunun tekerlekleri güzel, görüyor musunuz? Hatta içerisinde siyah boyamışlar. Şöyle baktığınız zaman içi boş gibi duruyor ama aslında içi boş değil. Siyah renkli. Ha bak şurada biraz boya hatası var. Orayı boyamamışlar. Sevgili Tomica'ya buradan sesleniyorum. Lütfen böyle eksiklikler olmasın. En azından premiumlarda olmasın. Vites kolu, direksiyon falan gayet hoş. İç detaylar yeterli arkadaşlar. Rengi oldukça güzel. Öndeki G T R amblemini çok güzel kabartma şeklinde yapmışlar. Arka stoplar, detaylar falan muazzam, nefis. Çok hoş. Yine plastik spoiler'ı var. Kaputtaki hava girişi de efsane duruyor. Bugün harika modellerimiz olduğunu söylemiştim. Bayağı da bir model gelmiş. Aslında iki parça olmasını düşünüyordum. İki videoda paylaşacaktım. Ama tek video oldu arkadaşlar. Bakın ben de oradayım. <laughs> Merhaba. <laughs> Bunun ekranında Bburago amblemi de vardı arkadaşlar. Zannediyorum Bburago ile bir ortak çalışma da diye düşünebilirim. Gördüğünüz yine premium Ferrari F X X arkadaşlar. Çok cafcaflı bir araç. Spoilerlar daha önce hiç görmediğimiz gibi. Ortada bir herhangi bir rüzgar direnci yok. Aracımız bu şekilde. Yine gördüğünüz gibi tekerleklerin, jantların içindeki hava kanallı disk frenlerin izleri de verilmiş. Herhangi bir amortisör falan yok arkadaşlar. Biraz kalıbı farklı gibi duruyor bunun. Ama oldukça güzel. Yine bundan da güzel pozlar çekeceğiz. Haha, yine bir Ferrari ve Testarossa arkadaşlar. Bunu da açıyoruz. Model arabalar açılmak içindir. Kutusuna saklanmak için değil. En azından benim felsefem öyle. Mümkün mertebe bütün aldığım modelleri açıyorum. Dokunması, hissetmesi ayrı bir keyif.
Testarossa. Ön farlarda o çok güzel. Altta böyle ufak bir aparatı var arkadaşlar. Farlarını indirip kaldırabiliyorsunuz. seksenlerin süper spor otomobili Ferrari Testarossa. Ferrari amblemi de on numara. Bakın şöyle az yakından gireyim. Rengini şimdi daha iyi gösteriyor. Kamerayla doğru açıyı yakaladık. Gördüğünüz Ferrari Testarossa. Darısı herkese diyelim. Ha, bu arada kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Desteklerinizi eksik etmeyin. Biraz açıyı genişletelim. Ferrari Collection. Bakın bu böyle geldi. Ha, açmışlar sanki bunu. Açmış geri kapatmışlar. Açılmamış takıntısı olanlar lütfen aramasın. Çünkü bize de açılmış olarak geldi. Bakın ilk defa açıyorum. Ama açılmış olarak. Bu da dörtlü set arkadaşlar. Ferrari'nin kutusu çok hoş. Ortayı desteklemişler. Kenarlardan araçları çıkartıyoruz. İlk aracımız yine S F doksan. Az önce kırmızısı, şimdi sarısı. Kırmızı sarı. İki tane S F doksanımız oldu. Bu dört seriden çıkıyor. Tekli satışını görmedim. İkincisi bakalım neymiş. Dörtlü Ferrari'lerin içinden çıkan Ferrari Roma süper bir model. Gerçekten bugün Ferrari ile yatmışız, Ferrari ile kalkmışız. Üçüncü aracımız. Oo, süper. Hepsi süper ya. Hepsi nefis zaten modellerin arkadaşlar. Ferrari dört yüz seksen sekiz Spider. Ön cam bayağı bir büyük tutulmuş. Kocaman duruyor. Yine detaylar muazzam. Nefis. Bakın şöyle arka stoplarda göstereyim. Oldukça güzel. Difüzörler falan şahane. Neyi kötü bunda? Hadi bilin bakalım kötü olan ne? Tabii ki tekerlekler. Buna da yine bir tekerlekle harikalar yapacağız. Ve son olan araç da düştü. Bu da şahanelerden bir tanesi. La Ferrari Aperta. Çok güzel ya, siyah üstünde kırmızı çizgiler. Gerçekten şahane durmuş. Bugün bayağı bir model gelmiş bize arkadaşlar. Yatan modeller, detayları bu şekilde. Şimdi kutu kutu. Bakın şimdi Hot Wheels'ın güzel bir dörtlü dioramalı seti geldi arkadaşlar. <laughs> Evet değil mi? Güzel, nasıl? Chiron, Koenigsegg, McLaren ve böyle bir taşıyıcımız var. Bunu şimdi açmayacağım arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda açarım. Şöyle detay olarak göstereyim ben size. McLaren Speedtail arkası şu şekilde. Ben de oradan gözüküyorum. Şöyle kafayı da göstereyim. <laughs> Ee, tabii bu e, dörtlüdeki en güzel araç bence Koenigsegg Agera R. Çok güzel böyle mat bir grisi var arkadaşlar. Gördüğünüz Agera R'ın jantlar falan da oldukça iyi. Bugatti Chiron şahane duruyor. Ve bir tane taşıyıcı. O taşıyıcıyı her yerden bulabiliyorsunuz. Çok güzel değil mi ya? Gerçekten çok şahane, çok güzel. Umarım siz de edinirsiniz. Çok beğendim bunları. Gerçekten çok şahane modeller. Ve günün bombası. Bombastic mister Bombastic. Hobby Japan Mitsubishi Evo altı G S R. Gençliğimin arabası arkadaşlar. Gençliğimin arabası derken hayalini çok kurduğum bir araç. Nasip olur mu derken baktığımda işte en son altmış bin liralardı. Ondan sonra şimdi milyonlara ulaşan bir araç. Üretici Hobby Japan oldukça iyi iş çıkarmış. Açmadan olmaz. Böyle bir aracı. Akriliği de çıkartalım sizin için. Ha şey gibi. Ee, sanki bir kıza evlenme teklif ediyormuş gibi hissettim kendimi ya. Hanım duymasın, bak şöyle açıyorsun. Aa, süper. Nasıl detaylar arkadaşlar? Nefis değil mi? Hem de Tommi Mäkinen Edition. Kulaklar için nasıl Tommi Mäkinen'in en sevdiğim rally pilotlarından biriydi. Zaten bu araçta ona atfedilerek yapılmış bir araç. Standart Evo altı iki yüz seksen dört beygirken Tommi Mäkinen Edition'ı üç yüz otuz beygirdi arkadaşlar. sıfır yüzü beş nokta dört saniyeden dört nokta dokuz saniyeye düşürülmüştü. Bu çok nadir bir araç. Tabi gerçeğini bahsediyorum. Ve bu Tommi Mäkinen Edition da nadir arkadaşlar. Süper ya arkadaşlar, ben bayıldım gerçekten. Söylenecek söz yok arkadaşlar. Beni çok geçmişe götürdü. doksanların sonlarına götürdü arkadaşlar. Hobby Japan'da hakkını vermiş gerçekten. Yakından gösteriyorum. Şu parmağım arkadaşlar bakın. Küçük parmağım hem de. Şu işaret parmağım bak daha büyük. Şu baş parmağım kocaman. Şu en küçük parmağım. Küçük parmağım boyutunda on numara bir araba. Altı tornavida ile açılıyor. Vidalıymış. Yoksa altında gösterirdim. Köyde olduğum için çok fazla alet, edevat yok. Gördüğünüz gibi günün bomba aracı Mitsubishi Evo altı Tommi Mäkinen, sağdan direksiyon. Bu aracı yapan mühendislere bolca selam ediyoruz arkadaşlar. Şahane bir model. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Daha önce söylediğim gibi yine beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bu şahane araçlar koleksiyonumuza eklendi arkadaşlar. Cidden on numara beş yıldız. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Oho, arabanın güzelliğine bak be. Ana, unuttuk ya arkadaşlar bir tanesini. Bak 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 bak, hem de kimi unutmuşuz. B N R otuz dört Skyline G T R, yani R otuz dördümüzü unutmuşuz. Hem de Tomica. Nasıl oldu bu iş ya? Arabaların heyecanından ben bunu çıkarmayı unuttum. Fast and Furious ikideki R otuz dört. Mükemmel detaylar yine arkadaşlar. Bu yine Tomica Premium olarak geçiyor. Hem de Unlimited olarak geçiyor. Premium Unlimited olarak. O ortalama üç yüz üç yüz elli T L gibi bir rakama geliyor arkadaşlar ülkemize. Bilginiz olsun. Ama oldukça şahane. Şöyle biraz yaklaşalım. Bakın içinin detayını görüyor musunuz arkadaşlar? Verebildiğim kadar vermeye çalışıyorum. Ho, noslara bak, noslara. Nosları ben de yine fark ettim. Çok güzel ya. <laughs> Süpermiş arkadaşlar noslar falan. on numara. Uhu, süper bebeğim. Bekle beni bebeğim. Harika. Detaylar nefis. Yine G T R amblemi. Evet, şahane. Az daha yaklaştıralım. Şunun detayının güzelliğine bakın arkadaşlar. Izgaranın güzelliğine bakın. Herhangi bir kusur çok fazla gözükmüyor. Gözüm aha varmış. Evet, az önce biz açınca mı yaptık acaba? Şöyle açınca yok. Bakın burada bir tane boya kaybı var. Sorun değil. Arabamız böyle arkadaşlar. Bu da son araçtı. Unuttuk ama sonradan açtık hemen. Yine amortisörlü. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.